İlgili genel bir e, durumu ifade edeyim. Zaman zaman Allah Resulü'nün gelecekte vuku bulacak gaybi meseleler konusunda çevresindeki insanlara bilgi verdiğine dair rivayetler var. Bu rivayetlerle ilgili ilkesel bir hususu arz etmek isterim. O da şudur. Peygamber Efendimiz bir kahin değil. O tarz bir davranış daha çok Araplarda kehanet olarak yorumlanır. Mesela kahin oturuyor, böyle bir kafayı sallıyor, hmm, falan diyor. Falan olay olacak diyor. Bir kuş uçtuğunda, kartal konduğunda bilmem ne olacak diyor. Böyle abuk sabuk e, şeyler, işaretler, anlaşılmayan. Çünkü yarın öbür gün bir şekilde insanların bir hadiseye yorumlayabilecekleri yahut da kendini kurtarabileceği bir dil kullanıyor değil mi? Üç vakte kadar şu olacak diyor mesela. Gidiyorsunuz şimdi diyor ki üç vakte kadar bir haber alacaksın. Ya kardeşim, vakti biliyorsan, haberi biliyorsan söylesene. Bilmiyorsan niye bu kadarını biliyorsun? Değil mi? Böyle, böyle bir dil var o kehanet dilinde. Hem Allah Resulü kehaneti reddetmiş hem de kendisi böyle bir insan değil. Hazreti Peygamber orada diğer insanlarla beraber yaşayan, gündelik sorunlara cevaplar üreten, bir hadiseyle karşılaştığında onun planlamasını yapan, geleceğe ilişkin planlar yapan, Müslümanların karşılaşabileceği e, tehlikeleri bertaraf etmeye çalışan bir insan. Karakter olarak, yapı olarak Hazreti e, Peygamber böyle. Hazreti Ali'ye işte Ayşe sana karşı çıkacak. Ya düşünebiliyor musunuz? Şimdi Hazreti Peygamber oturuyor. Bu benim oğlumu falan öldürecek. Falana şöyle olacak değil mi? Demiş. Peki hiç aklınıza gelmiyor mu? Tarih kitaplara bu kayıtlar girdikten sonra, tarih kitaplara e, kayıtlar şeye girdi. Girdikten sonraki hadiselerle ilgili peygamberin bir açıklaması var mı? Mesela dünyada bir sürü olay olmuş. Bunlar kitaplara girdi, girdi bu şeyler. İkinci asırda artık rivayetler girdi. Sonra Moğol istilası oldu. Sonra başka büyük hadiseler oldu. Niye Peygamber Efendimiz bunlarla ilgili bir şey söylemiyor? Dikkatimizi çekmiyor mu? Benim dikkatimi çekiyor. Ben okurken bekliyorum. Mesela Buhari'de iki bin işte Big Bang'le ilgili peygamber bir şey desin. Ya niye desin? Peygamber böyle bir peygamber değil ki. Peygamber orada oturuyor, o gün için yaşanan hadiseleri ele alıyor, konuşuyor. Bir takım söyledikleri daha sonraki insanlar tarafından anlam giydirilerek ilişkilendirilmiş. Mesela e, diyor ki Allah Resulü öyle bir vakit gelecek ki bazı insanlar dine girip çıkacaklar fakat bir dine bir okun avı delip geçtiği gibi geçecek.
Kur'an okuyacaklar fakat Kur'an hançerelerinden geçmeyecek. Şimdi bizim hadisçiler almışlar bu rivayeti, haricilerle ilgili bölümlere koymuşlar. Biz okuduğumuzda otomatikman bir algıyla okuyoruz. Diyoruz ki bak peygamber haricilerden bahsediyor. Halbuki peygamber münafıklardan bahsediyor. Orada münafıklardan değil mi? Bahsediyor. Bir karakterden bahsediyor. Bu karakterden Kur'an da bahsediyor. Diğer hadislerde Peygamber Efendimiz de bahsediyor. Onları orada e, bu şekilde bir yorumlama e, düşüncesi maalesef e, kaynaklara bilgi olarak girmiş. Yani geçmişte vuku bulan hadiselerin gaybi bir bilgi olarak Vehb bin Münebbih'ten nakledilenler var, başka sahabilerden, Ümmü Seleme'den nakledilenler var. Onların da sebepleri var. Neden onlardan nakledildi? Bunlara ilkesel olarak acizane ben kuşkuyla bakıyorum. İki tane şey var burada. Bir, anlam giydirme. Anlam giydirme, yani Resulullah söylemiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Sonradan anlam giydirme. İki, uydurma. Anlam giydirme. Mesela Ammar bin Yasir'le ilgili meşhurdur. Allah Resulü demiş ki Ammar bin Yasir mescit inşa edilirken ikişer ikişer taşıyor, taşıyor tuğlaları, bir iki şeyleri, kerpiçleri. Demiş ki seni bagi ehli bir fırka öldürecek. Aynı rivayetin Kütüb-i Sitte'de geçen şöyle bir versiyonu. Nasıl anlam giydirildiğini çok güzel gösteriyor. Diyor ki Allah Resulü mescit inşa edilirken baktı Ammar böyle hızlı hızlı o kerpiçleri şeyini alıyor omuzuna, koşa koşa gidiyor geliyor. Dedi ki ya Allah'ın işine bak. Ammar gibi bir adam, hayrı dileyen, hayrı isteyen bir adam bu adamlar tarafından nasıl sıkıntılara maruz bırakıldı? Nasıl işkence çekti? Yani iyiliği isteyen bir adam nasıl bir kötülüğe maruz kaldı? Allah Resulü geçmişte yaşanan müşriklerin tepkisine işaret ederken bu daha sonra getirildi. Sıffin Savaşı ile ilgili seninle bagi ehli bir fırka, çünkü Sıffin'de öldürülüyor Ammar bin Yasir. Seninle bagi ehli bir fırka öldürülecek diye oraya giydirildi. Bir anlam yüklemesi söz konusu. Ya böyle ya da böyle. Bir, bir kısmı da uydurma olarak. Yani Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe seninle savaşacak, böyle bir şey mümkün değil. Şimdi ikinci soruyu unuttum.
Hazreti
Ben de unuttum demeyesin.
Hazreti Ali hani Hazreti Osman'ı öldüren kişilere bir yaptırım uygulamadı ya, bunun sebebi topluluk olabilir mi?
Şimdi Hazreti, Hazreti Ali'nin e, dönemi bir iç savaş dönemi. Hazreti Ali duruma tam vaziyet etmedi. Ne düşünüyordu? O düşüncesini de sormuştun. Yani burada düşüncesi neydi onu bilmiyoruz. Fakat e, Hazreti Ali böyle bir pozisyonda değildi ve hiçbir zaman bir adım atmadı.
Bu noktada bu işi çözmeye matuf bir adım atmadı. E, atabilecek bir durumu var mıydı? O da kuşkulu. Böyle bir pozisyonu yoktu. Çünkü etrafındaki ekip buna mani olabilecek pozisyondaydı. Mesela Sıffin Savaşı'na karar verildiği toplantıda Hazreti Osman'ı bizzat öldüren, o içeri girenlerden birisi olan Amr İbnül Hamik çıkıp konuşma yapıyor. Hazreti Ali'nin müşavere heyeti içerisinde görüş beyan ediyor. Eşter en-Nehai ordu komutanı. Bunlar e, önemli pozisyonlarda. Hazreti Ali bunları kontrol edebilecek durumda değil. Hazreti Ali'ye karşı Muaviye Osman radıyallahu anh'ın kanını talep ettiğinde Hazreti Ali ona dedi ki e, sen Osman'ın çocukları varken bu noktada gelip talepte bulunma hakkına sahip değilsin. Çünkü Osman'ın çocukları var. Muaviye de dedi ki bu benim hakkımdır. Çünkü amcamdır. Ben kabile adına konuşuyorum. Hakemler Sıffin Savaşı'ndan sonra toplandıklarında Muaviye'yi haklı gördüler. Muaviye'ye hak verdiler. Muaviye'nin bir bakıma Sıffin'de bulunmasını meşru olarak kabul ettiler. Ama Hazreti Ali bunu kabul etmedi. Fakat bu şu demek değil. Hazreti Ali bununla ilgili bir sorgulama yaptı mı? Yapmadı. Muhammed İbn-i Hanefiye içerideydi. Hazreti Osman'ın hanımı Naile içerideydi öldürüldüğü zaman. Parmakları kesilmişti. Kimin öldürdüğünü biliyorlardı. Bir tanesi Mısır'da öldürüldü. Daha sonra Amr İbn-i Hamik Muaviye öldürdü. İsim isim biliyorlardı kim olduklarını. Ama Hazreti Ali böyle bir yargılama yapmadı. Pozisyonu olarak çok müsait değildi. Ama ileride ne olurdu onu da bilmiyorum. Hatta böyle ortada olan sözlerini naklediyor kaynaklar. Yani Osman öldürüldü, gelip soruyorlar sen bu işe destek oluyor musun, olmuyor musun? Böyle orta iki farklı ucu, iki farklı uca kayacak cümleler kullandığında kaynaklar rivayet ediyor. Kutila Osman ve ana indehu gibi böyle, yani ben yanındaydım, ben oradaydım anlamına gelebilecek ifadeler kullanıldığı söyleniyor. Estağfurullah. Onunla bağlayalım, tamam. Hay hay.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Zevk aldım.
Eyvallah.
Biraz da gece çok geç uyudum. Yani kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ben <laughs> burada biraz da şey yaptım.
Estağfurullah.
Ee, şimdi e, hocam burada ben şöyle bir şey soracağım. Şimdi hep bu tarihi olayları konuştuk. Ee, buralardan bir neticeye falan varmaya çalıştık. Bunlar gayet e, güzel şeyler. Fakat e, bir kuş bakışı, geriden baktığınızda, tepeden baktığınızda ya da yani bir kuş bakışıyla e, zihniyet olarak E, eksik olan şey neydi? Yani e, burada e, Hazreti Peygamber'den sonra, özellikle Hazreti Ebu Bekir'den sonra da e, müthiş bir fitnenin kol gezdiğini görüyoruz ve burada gerçekten e, ümmetin içini acıttığını fark ediyoruz. Şimdi burada bu Müslüman insanlar, bunların hepsi birbirinin kardeşi. Ya burada bunları e, karşı karşıya getiren e, zihniyet analizine hiç yöneldik mi? Bu e, buna yönelik hiç eleştiri, yani neler diyebilirsiniz? Ve bugüne yönelik olarak, yani bugüne baktığımızda oradan, bu özellikle dini gruplaşmalar ve din temelli düşmanlaşmalarla bağlantısını nasıl kurarsınız?
Hocam <clears throat> tabii e, orada belki eksiklikten ziyade e, fazlalıklardan bahsetmek lazım. Yani yeni sorunlar, yeni durumlar. Müslümanlar yeni durumlarla karşılaştılar. Siz bir şeye girdiğiniz zaman, yani köprüden önceki son çıkışı kaçırdığınızda geri dönemezsiniz. Mecburen köprüyü geçmek zorundasınız. Orada vuku bulan büyük bir değişim ve dönüşüm var. Toplumsal açıdan, siyasi açıdan, ekonomik açıdan. O değişim ve dönüşümün ürettiği sorunlar var. Bazen Hazreti Ömer'in aldığı bir karar Hazreti Osman dönemine sorun olarak yansıyabiliyor. O karar kendi zamanında doğruydu ve olumlu neticeler doğurdu. Bir sonraki süreçte farklı sonuçlar doğurdu. Hatta Hazreti Ömer'in biraz önce hocamın sorduğu vefatından önce ben bu ganimet sistemini değiştireceğim dediğine dair bir sözünden bahsediliyor. Tabi orada hani gani, ganimetten işte Ehl-i Beyt mensuplarına fazla veriyor. Bedir ehline sayıları çok fazla değildi. Yani çok büyük bir e, kırılma şeyi olmazdı. Ama kendi döneminde icraatlarına ilişkin kararlar değiştiriyor. İnsanlar hayatları boyunca sorunlarla karşılaşırlar. Biz de karşılaştık, biz de karşılaşıyoruz. Yaşadığımız süreçte de Allah hayırlı ömürler versin, bu sıkıntılarla karşılaşmaya devam edeceğiz. Karşılaştığımız zaman bir duruş kendimize göre belirliyoruz. Bazen kendimize mazeretler üretiyoruz. Bazen duruşumuz farklı bir noktada olabiliyor. Bir e, bu FETÖ hadisesi vuku bulduğunda bir arkadaşım anlatmıştı. Birini aradım diyor. O cemaatten olan birini o gece. Aradım diyor. Dedim ki ne oluyor, bunlar sizinkiler mi? İhtilalin olduğu gece. Dedi ki galiba bizimkiler. Adamın bir şeyden haberi yok. Allah dedi bizi şaşırttı, bir yola girdik, bunun da ceremesini çekeceğiz. Şu anda o, o şeyde midir, kimdir onu da bilmiyorum. Allah bizi şaşırttı, bir şeye girdik.
Buradan nasıl çıkacağım ben bilmiyorum dedi. Kendisi için söyledi. Cemaat için değil. Yani bulunduğu pozisyon itibariyle. Burada olan hadiseleri kendi bağlamı içerisinde değerlendirmek lazım. Yani bura, burada şu eksikti, bu fazlaydı demek buradan kolay hocam. Hadisenin bizzat içinde yaşayan adamlar açısından bakmak lazım. Biz sonuçları bildiğimiz için, sonuçlar üzerinden konuştuğumuz için burada rahat yargılamada bulunabiliriz. Ve biz, biz çünkü biz yanlışı ve doğruyu görüyoruz kendimiz açısından. Hüküm koyabiliyoruz. Ama acaba Hazreti Ayşe Cemel'e giderken sonucunu bilerek mi gidiyordu? Değil herhalde. Sonradan iş bittikten sonra ben pişman oldum, keşke bu işlere girmeseydim dediği rivayet edilir. Demiştir de. Diyebilir ama iş bittikten sonra bunu görüyor. Hadiseler ya yolda giderken değerlendirilmesi farklı, sonradan değerlendirilmesi farklı. Bugün için Müslümanların, Müslümanlık tabii bir taraf olmaktır. Bir Müslüman açısından en tanımlayıcı şey Allah'ın velisi olmasıdır. Allah'ın tarafında olmasıdır. Allah'ın rızasını hedeflemesidir. Nerede olursa ve ne, ne, hangi durumda olursa olsun bunu eğer hedefliyorsa ve bir şey ortaya koyuyorsa bazen sonuçları istediği gibi olmayabilir ama bence değerlidir ve bu bilinç önemlidir e, diyeyim. E, hepinize teşekkür ediyorum. Uzun sürdü. Hakkınızı helal edin. Şimdi dün, dün bir yerde konuşmam vardı. Hanım dedi ki çok uzun konuşuyorsun. Konuşma uzun o kadar. Bugün de dedim ki hanıma bir jest yapayım. Bugün kısa konuşayım. Fakat dün bir buçuk saat konuşmuştum. Bugün iki saat konuşmuşum. Hakkını helal et hanım. Teşekkür ederim. Haydi Allah'a emanet olun.
Buyurun hocam. Konuşmalarınızdan dolayı teşekkür ederiz hocam. Katılım belgesi için Mustafa hocamıza.
Şimdi gerçekten e, başından sonuna kadar çok keyifli bir sohbet istedik. Hocam yoruldu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. E, ben e, sadece dua ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ve günün anısına şöyle bir şey ettim.